Neredeyim ben? Ne yaptınız bana? Ben... Ben... Ben öldüm mü? Bırakın beni. Ben ölemem. Bırakın bütün köylüye gerçeği anlatayım. Sadece doğruyu söyleyeceğim.
Dünya yolu sona geldi dayandı Abdullah. Her şeyin aslına döneceği ukba menzilinin koridoru başındasın.
Ne olur geri gönderin beni. Ben yanlış yaptım, düzeltebilirim. Madem ben yalan söylüyorum. Bu ne o zaman? Evinin anahtarı. Bir eşi de bende. Evet var. Doğru baba. Ben Nuray'lıyım. Nuray'la birbirimizi sevdik. Onun için Kezban'la evlenmedim. Çok pişmanım. Bir şans daha istiyorum ne olur. Bir şans daha ne olur lütfen.
Pişmanlığın fayda etmediği tek yer burası Abdullah.
Ne olur bir şans daha istiyorum. Ne olur lütfen lütfen. Kurtarın beni.
Ah!
Biri yardım etsin ne olur.
Lanet olsun sana Tufan. Allah'ım ben suçsuzum. Bu beni saptırdı. Onun azabını artır.
Yanıyorum.
Kat kat artır. Lütfen artır Allah'ım.
Asıl lanetlenmesi gereken sensin İsmail. Rabbim ben suçsuzum. Bütün suç sende. Onun azabını arttır. Kat kat arttır azabını. Ben suçsuzum.
Ben suçsuzum Rabbim. Niye azap çekiyorum Rabbim? Bütün suç onda.
Rabbim benim günahım yok. Her şeyi o yaptı. Ne olur dindir azabımı. Ah, hayır.
Ah!
Ah, hayır.
Ah! Ah!
Ah, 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 ah.
Annem ölmedi mi? Yaşıyor mu?
Rabbim annenizi mazlumen öldürüldüğü için gözün görmediği güzellikler yurduna aldı. Kulakların işitmediği hoş seslerle çok mutlu.
Bize de nasip olur mu o yerler?
Dünya ahiretin tarlası. Güzel eker, güzel bakarsanız neden olmasın? Ama cehennem nasıl lüzumsuz değilse, cennet de ucuz değil. Hakkın emrine uymanızı istiyor.